Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar, Allah buyuruyor ki iman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan kadınlarla evlenmeyin. Allah'a ortak koşan kadın hoşunuza gitse de mümin bir cariye Allah'a ortak koşan bir kadından daha hayırlıdır. İman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan erkekler kadınları da evlendirmeyin. Allah'a ortak koşan hür erkek hoşunuza gitse de iman eden bir köle Allah'a ortak koşan bir erkekten daha hayırlıdır. Onlar ateşe çağrılırlar. Allah ise izniyle cennete ve bağışlamaya çağırır. O insanlara ayetlerini açıklar ki öğüt alıp düşünsünler. Bakara suresi ayet 221. Bir kadınla neden evlenmeli, yuva kurmalı? Kadın erkekten zenginlik bekliyorsa böylesinden kaçın. Kadın erkekten yakışıklılık istiyorsa böylesinden uzak durun. Kadın erkekten kılıbıklık görmek istiyorsa böylesine yanaşmayın. Kadın erkekten sevap zenginliği istiyorsa böylesi kadın varsa arayıp bulun. Değilse son seçenek hariç hiçbir kadınla evlenmeyin. Zaten onlar Müslümanız deseler de onlar ancak dinsiz kadın, onlardan ancak dinsiz kadın çıkar. Onlar ancak müşrik, münafık, kafir kadınlar sürüsüdür. Böyle kadınları sadece cariye ve köle olarak kullanacaksın. Bunlarla evlenmek, besle kargayı, oysun gözünü gibi şer beklenir. Bunları yetiştirdiği çocuklardan hayır gelmez. Bunları ancak kuluçka makinesi olarak kullanacaksın. Civciv yemek yemeye başladı mı sütten ayırıp anasından uzak tutacaksın. Yoksa sarı öküzün yanında duran ya huyuna ya tüyüne çeker. Ey erkekler! Kadınlara köle kul gibi tapmayın. Çünkü onlar Tanrı değil. Çünkü onlar da paraya Tanrı gibi tapıyorlar. Ey kadınlar! Para deccalına tapmayın. Ey erkek ve kadınlar! Deccaldan kurtulma için Hazreti Mehdi'ye koşun. Ey insanlar! Para deccaldan kaçın. Sevap diyen Hazreti Mehdi'ye ulaşın.
Ya Deccal'dansındır ya Mehdi'densindir. İkisinin arası yok. Ya cehennemliksindir ya cennetliksindir. İkisinin arası yok. Ya paraya koşuyondur ya sevaba koşuyondur. İkisinin arası yok. Ya Deccal'a koşuyondur ya sevaba koşuyondur. İkisinin arası yok. Ya şeytana tapıyondur ya Allah'a tapıyondur. İkisinin arası yok. Ya dinsizlikten yanasındır ya da dinden yanasındır. İkisinin arası yok. Ya zalimin yanındasındır ya mazlumun yanındasındır. İkisinin arası yok. Ya ezilenlerin yanındasındır ya ezilenlerin yanındasındır. İkisinin arası yok. Ya gülenlerin yanındasındır ya ağlayanların yanındasındır. İkisinin arası yok. Ya peşin dünyalık isteyen ya ebedi ahiretlik isteyensindir. İkisinin arası yok. Hadi gel Mehdi'ye arka ol, Deccal'a köstek ol. Hadi gel Mehdi'ye asker ol, Deccal'a düşman ol. Hadi gel cennete aday ol, cehennemi reddeden ol. De ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz bir ticaret ve beğendiğiniz meskenler size Allah'tan, peygamberinden ve onun yolundan, cihattan daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasık topluluğu doğru yola erdirmez. Tevbe suresi ayet 24. Ey peygamber! Eşlerine de ki eğer siz dünya hayatını, onun süs ve şatafatını istiyorsanız gelin de size yararlanacağınız boşanma hakkınızı vereyim de sizi güzellikle salıvereyim. Yok eğer Allah'a, peygamberine ve ahiret yurduna arzu ediyorsunuz, bilin ki Allah sizden iyiliği, güzelliği huy edinenlere büyük mükafat hazırlamıştır. Ahzab suresi ayet 28-29. Dinlerini oyuncak ve eğlence edinenleri, dünya hayatının aldattığı kimseleri kendi hallerine bırak. Bocalayıp dursunlar ve sen sadece öğüt olanı Kuran ile öğüt ver. Ve şunu hatırlat ki bir kimse kendi kazandığıyla kendini mahvetmeye görsün. O takdirde onun için Allah'tan başka ne bir yakın dost ne de bir şefaatçi vardır. Her türlü fitneyi verse kendisinden alınmaz. Kazandıklarına karşılık mahvolanlar işte bunlardır.
Evet, bunlar için inkarlarına karşılık çok kaynar bir içki ve elem verici bir azap vardır. De ki, biz Allah'ın yerine bize ne faydası dokunan ne de zararı verebilen şeylere mi yalvaralım? Ve Allah bizi doğru yola ilettikten sonra topuklarımızın üzerine gerisin geriye mi dönelim? Tıpkı kendisini doğru yola çağıran arkadaşları uzaktan bizimle gel diye seslendikleri halde şeytanların ayartmasına kapılıp dünyavi zevkleri peşinde körü körüne koşturan kimse gibi mi olalım? De ki, şüphe yok ki Allah'ın rehberliği yegane rehberliktir. Ve biz kendimizi bütün alemlerin Rabbine teslim etmekle emrolunduk. En'am suresi ayet 70 ve 71. Nuh dedi ki, Rabbim yeryüzünde kafirlerden dolaşıp yurt edinen bir kimseyi bırakma. Çünkü sen onları bırakacak olursan senin kullarını şaşırtıp saptırırlar ve onlar kötülükten sınırı aşan facirden, kafirden başkasını doğurmazlar. Nuh suresi ayet 26-27. Mal, mülk, servet, çoklukla övünmek sizi tutkuyla oyalayıp kendinizden geçirdi. Öyle ki bu mezara ziyaretinize, kabre gidişinize, ölümünüze kadar sürdü. Bundan sakının. İleride bu övünmenizin kötü akıbetini bileceksiniz. Tekasür suresi ayet 1 ve 3. Vay haline! Arkadan çekiştirip çamur atan, yüzüne karşı kaş göz işaretiyle alay edene, o ki mal toplayıp durmadan sayar, malının kendisini dünyada ebedi yaşatacağını sanır. Hayır, hayır, and olsun ki o hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? Allah'ın yürekler üstüne yükselip çıkan tutuşturulmuş ateşidir. Şüphesiz ki o ateş onları uzun uzun sütunlara bağlı oldukları halde her tarafları kuşatacaktır. Humeze suresi ayet 1 ve 9. Elhamdülillah.